Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Ege Güzel Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Bir Design iki map'indeyiz. Ee, ortaya hızlı bir şekilde gitmeyeceğim. Direktmen e, rotama doğru ilerleyeceğim. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar yani e, H bir Z bir olsun bilmem ne olsun biraz biraz gecikiyor arkadaşlar. Ee, cidden kusura bakmayın. Kılıç çıkmadı, kılıç çıkartmam lazım. Bir de oyunun sesi biraz açık gibi. Ee, bir hastayım arkadaşlar maalesef ki. Evet, güzel itemler çıktı. En azından baltamız var. Ee, şuradaki tier ikiyi de alırsak tamamdır. Hızlı bir şekilde e, diğer tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Ee, şöyle tamamdır. Biliyorsunuz ki arkadaşlar e, hastayım. Yani ciddi anlamda hastayım yani. yani e, karnım falan ağrıyor yani e, bir yandan böyle e, nasıl desem halsizim, bir yandan şeyim falan filan, e, ciddi anlamda sıkıntı yani. Bu yüzden ciddi anlamda da e, adam akıllı video çekemiyorum arkadaşlar yani. E, H bir Z bir maalesef ki adam akıllı itemlarımız olduğu zaman, şu oyunun sesini kısarsam eğer güzel olacak. E, H bir Z bir adam akıllı itemlarımızın olduğu e, zaman arkadaşlar video çekmeye başlayacağız. Bu yüzden e, H bir Z bir videoları falan gelmiyor. Rust'ta da arkadaşlar e, sürpriz bir konuk e, var. Onu bekliyorum yani. E, gel, gelmeyebilir, gelebilir. Tam olarak bir şey demiyorum. E, o da birkaç gün sürebilir arkadaşlar. O yüzden e, cidden kusura bakmayın diyoruz. Hızlı bir şekilde çıkalım, parkuru tamamlayalım. E, fark etmişsinizdir birazcık yani böyle e, halsiz gibiyim. E, umarım sıkıntı olmaz. Ee, yani konuştukça böyle bir, bir yandan karnım ağrıyor bilmem ne, karışık kuruşuk dedim. Ee, hasta hasta olabilirsin ama dedim bir Hunger Games bari çekeyim dedim yani. Ee, abi şuradaki tier one'ı da almamız lazım. Ee, çubuk, çakmak taşı falan filan güzel. Hızlı bir şekilde geriye doğru gidelim. on beş kişi kaldı bu arada. Gidelim bakalım. Şu chest'te almadığımız şey var mı? Ee, çünkü bazen panik oluyor yani, e, tier bir yani pek beğendiğim itemlar çıkmıyor yani. Ee, ve e, sonucunda e, ben de şey yapıyorum yani. E, bir, yani mesela çakmak taşı var diyelim. Çakmak taşını bırakıyorum yani. E, almadığımız varsa alayım dedim. Bu arada tepeye çıkan bir eleman var. E, bu arada arkadaşlar bazıları dediğim gibi yorum attı. E, yani yorumlarınıza falan bakıyorum demiştim ya. Bir, birka-, yani birkaç önerim olacak şu adamı kestikten sonra. Adam oradaki tier ikiyi aldı. Tam bot kill'likti ama.
Maalesef ki adam hiç bize damage bile e, vuramadı yani maalesef ki. E, şunları atalım yere. Ee, şöyle dediğim gibi arkadaşlar birkaç tavsiyem var. Bazıları yani sessiz videolar çekiyor. Ee, bazıları bu arada arkadaşlar Huawei Texture Pack, e, Default Texture Pack'ini oynuyorum, haberiniz olsun. Ee, bazıları yani sessiz video çekiyor. Benden size şu tavsiyem olacak. Ee, sessiz video çekmeyin. Belki imkanınız yoktur. Belki bir ay sonra alacaksınızdır. Belki bir hafta sonra. Belki de yani e, hiç alamayacaksınız ama eğer hiç alamayacaksanız sessiz video çekmeye devam edin. Ama yani örnek veriyorum, bir hafta sonra mikrofon alacaksınız. Bari bir haftada yani sessiz video çekeyim demeyin. Çünkü millet sizin ilk videonuza bakacak. E, beğenirse yani devam edecek, öyle söyleyeyim. Millet sizin sessiz videolarınızı görünce diyecek ki aa, bu sessiz video çekiyor, ben bunu takip etmeyeyim diyecek. Ama siz bir hafta sonra tekrar sesli videolara devam ettiğiniz sırada yani adam bunun farkında olmayacak maalesef ki. dokuz kişi kaldı bu arada. Ee, şuradaki demirleri falan alalım. Ee, demir kılıç yapabiliriz. Hatta bayağı bir demirim, demirimiz var. İkili tim saldırıyor şu anda. Şu demir e, hemen hemen yarı demir seti öldürebilirsek diğeri kolay olacak gibime geliyor. Olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Ee, adam altta, bütün avantajı onda. Bütün avantajı onda. Ee, kaçacağım abi, maalesef ki kaçacağım. Bir altın elma yemeği e, yemeği deneyeceğim ve evet. Abi adamda e, değişik şeyler var ya. Evet, adamı yaktık, ona bir iki kalp gitsin. Bir iki kalp girsin ona. Evet, bunu da yaktık. Ee, evet, bir tanesini kestik. Arkadaşı kesti hatta. Biz arkadaşına kestirdik. Ee, itemları giymeye gidiyor. Eğer itemları giyip e, bize saldırırsa büyük ihtimalle ölürüz yani. Çünkü e, halsizim ve tam olarak iyi vuramıyorum yani, fark etmişsinizdir. Oh, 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 oh. Evet, adam yanıyor. Büyük ihtimalle ateşten dolayı ölecek. Ee, kaçıyor yani. Canı da bayağı azaldığını hissedebiliyorum yani. Bir iki okumuz olsaydı en azından ciddi anlamda e, öldürebilirdik. Adam zırhları giydi. Ee, evet, adam tekrar yandı.
Oo, adam kaçıyor. İşte bak, bunu yapmayı hiç sevmediğim şey. Bir de taş baltamız var. Adamlar damage vuramıyoruz. Ee, bir de ben halsizim üstüne üstlük. Hızlı da basamıyorum yani mouse'a. Bu yüzden e, adamı <laughs> tekrar yaktık. Ciddi anlamda adam yanma komasına girdi. E, yanmaktan adamın e, götü soldu diyebilirim. Taş kılıcımız yokmuş. E, oh, benim taktiğimi bana yapıyor. E, o da çakmak yakmaya çalışıyor. Ama e, ben bir demir kılıç yapayım abi. Ben cidden bir demir kılıç yapayım. Yani ölmek istemiyorum boş yere. E, baltayla adamı vuramıyorum çünkü demir kılıcım olursa çok rahat öldüreceğimi düşünüyorum açıkçası. E, şöyle adam da geliyor bu arada. Of of of, fall damage de yedik, fall damage de yedik. Adam tekrar <laughs> yanıyor. Abi böyle ben bir şey görmedim ya. Yani bu kadar mı bir insan e, ateş düşkünü olabilir abi? Abi adam tekrar <laughs> Abi hasta hasta beni güldürdün ya, ciddi anlamda seni tebrik ediyorum ya. Yarım demeç yarım demeç adam ateş sayesinde ölecek ha. Dur ben şuradan bir ok yapmaya çalışacağım. Ee, evet evet görüyorsunuz proluğu. Proluğu görüyorsunuz ne kadar hızlı basıyorum. Ee, cidden şu anda rahatsız olduğumdan arkadaşlar iyi bir şekilde yani ee, şey yapamıyorum. Evet, gördüğünüz üzere adamı okla öldüreceğiz yani. Adam bir ona ben vuruyorum, bir ben şey yapıyorum. Zırhı iyi olan kazanacak. Bizim de zırhımız fena değil ama ee, yani ben halsiz olduğumdan dolayı iyi oynayamıyorum. Şu anda en azından okları tutturabiliyorum yani. Ee, öyle söyleyeyim sizlere. Adam suya girerse eğer ee, oh oh oh. Evet, o, o tutsaydı adam büyük ihtimalle ölecekti. Aslında ölmeyecek. Adam Terminator çıktı çünkü. Ee, adamın cidden canı az. beş kişi kaldı. Ben, ben bu adamı kesersem herhalde büyük ihtimalle finale rahat bir şekilde kalabileceğimi düşünüyorum. iki okum var bu arada. Evet, kestik adamı. Dediğim gibi canı bayağı az çünkü. Ee, bir elmasımız var bu arada. Şöyle yaparsak tamamdır, hemen hemen full demir setiz arkadaşlar. Ee, maalesef kusura bakmayın yani halsiz olduğumdan pek iyi tıklayamıyorum. Ee, F üç A yapıyorum bir etrafıma. Şu ileride adamlar var. Fakat ben şurada bir çöplerimi yakarsam eğer, e, benim açımdan iyi olacak.
Ee, hızlı bir şekilde yakmaya çalışıyorum. Şu çakmakla şu çakmağı bir alalım. Ee, bir çakmak daha yapalım. Ee, hasta hasta bana çakmak kullandırdın ya, helal olsun sana. Ee, ikili timi kesmiş olduk yani. Ee, şimdi dört kişi kaldı ve e, büyük ihtimalle team mi var diyorum. Yo. Ee, şu soldaki elemanı öldürürsem eğer e, diğerleri pek zorlayacağını zannetmiyorum. Zırhı iyi olan benim görüş görüşüm olarak o, ama ikili team abi galiba bunlar. Yani o ikili team değiller, ikili team değiller, kesinlikle değiller. Ee, Pro M L G zıplayışlarımızı yapalım. Ee, hızlı bir şekilde adama yaklaşalım. Abi team bunlar ya. Bakalım team mi gerçekten? Team işareti yapıyorum. Team işareti. Team. Ee, evet bunlar team değillermiş. Adam yoksa bana sağ tık yapmazdı. İkisi de yavaş yavaş üstüme doğru gelirdi diye düşünüyorum. Ee, dokuz tane okum var. Oklarımı harcamak istemiyorum. Bir diamond bulursam eğer. Bir de yani e, go now. Ee, yani nasıl desem, ben şimdi bu adamı kesersem e, diğeri clean up yapmaya gelecek. E, adam gemiye atlıyor. Ben bu adamı e, ikide bir şöyle attırırsız. Evet, tepesine atla abi, tepesine atla. Vur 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 vur. Nice. Adamı gaza getiriyorum. Adamı arkadan oltalamak istiyorum. Ee, abi. Team yapıyorum adama. Fake team tabi. Adama da inanç in, e, inansın diye bir e, iki ok tutturdum yani. Gel buraya. Kafanı yersin oku. Ee, adam parkuru tamamladı. Ee, neyse ben şu adamı bir en iyisi keseyim. Deathmatch başlasın. Ee, şöyle hızlı bir şekilde gideyim. Bana dalacak gibi hissettim. Bu yüzden biraz geri çekildim açıkçası. Ben biraz yerlerdeki okları toplayacağım diyorum da e, bakıyorum bir. Bayağı bir ok yapabilirim aslında. dört, sekiz, on iki, on altı tane ok yapabilirim. O yüzden ortaya gideceğim. Bunların ikisi birbirlerini yesinler. Diğerinin canı zaten bayağı az. O düş-, düşman da onu bildiği için onun üstüne doğru hızlı bir şekilde ilerleyecektir. Ee, yirmi bir tane ok yapabiliyoruz bu arada artık. Ee, oradaki şeyi de aldık. Evet. O adam geliyor bana doğru. Büyük ihtimalle bana saldıracak. Ee, pek güvenmiyorum yani ben bu yüzden. Ee, diye. Adama diye mi dedim? Diyen var mı abi? Diye.
O, o bir dakika. Ee, adam var. Evet. Evet, biz de şöylelikle hepsini kesmiş olduk yani hemen hemen. <laughs> Biraz e, ipnelik de yapmış olduk ama e, ayrı ayrı. Bir fıçağı yapıyorum, diğer eleman nerede diye içim rahat olması açısından gerek yok. E, şöyle bayağı bir ok yapıyoruz. Altın elmamız da var. E, adam büyük ihtimalle okla öldüreceğim. Adam ne tarafta abi? Bu arada arkadaşlar ilk deneyişim, e, hasta olmama rağmen ilk deneyişimde video çıkardım yani M C S G'de hacker olmasına rağmen yani. E, F üç A yapıyorum. Neyse adam zaten, e, şey, ben biraz çakmak yapmam lazım. E, bir dakika. Bir ses duydum gibime geldi. Adam bu arada o ileride. E, çakmak yapamam aslında. Çakmak taşım yok çünkü ama e, şöyle bir şeyler yapabilirim. Hızlı bir şekilde e, adamın birkaç eksik kalple başlamasını sağlayabilirim. Buradan M L G bir shot yapabilirsem eğer. Oh, bayağı best. Ee, altın elmamızı yiyelim. Çakmağımızı, oh, oku tutalım. Adam yanıma gelirse eğer. Hadi. Hadi. Oh shit. Hadi abi. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar hasta olduğumu anlayabilirsiniz. Yani cidden halsizim yani, tam olarak iyi vuramıyorum bile. E, fakat bir iki güne geçecek gibi yani, düne nazaran cidden daha kat kat daha iyi. Bu yüzden arkadaşlar yani e, okum da bol yani, o yüzden rahat rahat ateş ediyorum adama. Ateş ediyorum yalnız, dikkatinizi çekeyim. E, ya yeter abi ya, hadi. Keseyim de bitsin. Ee, beni beğeniyorsunuz arkadaşlar, like ve yorum atmayı unutmayın. Bu arada adam cidden yani e, değişik değişik hareketler yapıyor abi. Ya sen şaka mısın? Adamı yaktık, adamı yaktık. Ben de kaçacağım. Adamı üç kalp gidecek oradan. Bir de vurabilsem, bir de vurabilsem yani. Çok çok iyi olacak. Adamın oku yok, onu anlamış olduk en azından. Fakat benim bayağı bir var, rahat rahat ateş ediyorum. Bayağı bak yine söyledim, ateş ediyorum, dikkatinizi çekeyim. Ee, hadi abi. Bayağı bir uzadı bu maç. Ciddi anlamda bayağı bir uzadı. Adamı tekrar yaktık. Ee, abi evet, adamı kestik, G G. Ee, herkes ateşte <laughs> kestik bugün neredeyse. Ee, biraz noob gibi oynadım ama noob oynamama rağmen kazandık. Beni beğeniyorsunuz arkadaşlar ve serilerin hızlı gelmesi istiyorsanız like ve yorum atmayı unutmayın. H bir Z bir ve Rust yolla merak etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. İyi oyunlar. Hoşçakalın.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Ege Güzel Minecraft Hunger Games oynuyoruz arkadaşlar. Bir Design iki map'indeyiz. Ee, ortaya hızlı bir şekilde gitmeyeceğim. Direktmen e, rotama doğru ilerleyeceğim. Ee, biliyorsunuz ki arkadaşlar yani e, H bir Z bir olsun bilmem ne olsun biraz biraz gecikiyor arkadaşlar. Ee, cidden kusura bakmayın. Kılıç çıkmadı, kılıç çıkartmam lazım. Bir de oyunun sesi biraz açık gibi. Ee, bir hastayım arkadaşlar maalesef ki. Evet, güzel itemler çıktı. En azından baltamız var. Ee, şuradaki tier ikiyi de alırsak tamamdır. Hızlı bir şekilde e, diğer tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Ee, şöyle tamamdır. Biliyorsunuz ki arkadaşlar e, hastayım. Yani ciddi anlamda hastayım yani. yani e, karnım falan ağrıyor. Yani e, bir yandan böyle e, nasıl desem halsizim, bir yandan şeyim falan filan, e, ciddi anlamda sıkıntı yani. Bu yüzden ciddi anlamda da e, adam akıllı video çekemiyorum arkadaşlar yani. E, H bir Z bir maalesef ki adam akıllı itemlarımız olduğu zaman, şu oyunun sesini kısarsam eğer güzel olacak. E, H bir Z bir adam akıllı itemlarımızın olduğu e, zaman arkadaşlar video çekmeye başlayacağız. Bu yüzden e, H bir Z bir videoları falan gelmiyor. Rust'ta da arkadaşlar e, sürpriz bir konuk e, var. Onu bekliyorum yani. E, gel gelmeyebilir, gelebilir. Tam olarak bir şey demiyorum. E, o da birkaç gün sürebilir arkadaşlar. O yüzden e, cidden kusura bakmayın diyoruz. Hızlı bir şekilde çıkalım, parkuru tamamlayalım. E, fark etmişsinizdir birazcık yani böyle e, halsiz gibiyim. E, umarım sıkıntı olmaz. Ee, yani konuştukça böyle bir, bir yandan karnım ağrıyor bilmem ne karışık kuruşuk dedim. Ee, hasta hasta olabilirsin ama dedim bir Hunger Games bari çekeyim dedim yani. Ee, abi şuradaki tier one'ı da almamız lazım. Ee, çubuk, çakmak taşı falan filan güzel. Hızlı bir şekilde geriye doğru gidelim. on beş kişi kaldı bu arada. Gidelim bakalım. Şu chest'te almadığımız şey var mı? Ee, çünkü bazen panik oluyor yani, e, tier bir yani pek beğendiğim itemlar çıkmıyor yani. Ee, ve e, sonucunda e, ben de şey yapıyorum yani. E, bir, yani mesela çakmak taşı var diyelim. Çakmak taşını bırakıyorum yani. E, almadığımız varsa alayım dedim. Bu arada tepeye çıkan bir eleman var. E, bu arada arkadaşlar bazıları dediğim gibi yorum attı. E, yani yorumlarınıza falan bakıyorum demiştim ya. Bir, birka-, yani birkaç önerim olacak şu adamı kestikten sonra. Adam oradaki tier ikiyi aldı. Tam bot kill'likti ama.
Maalesef ki adam hiç bize damage bile e, vuramadı yani maalesef ki. E, şunları atalım yere. Ee, şöyle dediğim gibi arkadaşlar birkaç tavsiyem var. Bazıları yani sessiz videolar çekiyor. Ee, bazıları bu arada arkadaşlar Huawei Texture Pack, e, Default Texture Pack'ini oynuyorum, haberiniz olsun. Ee, bazıları yani sessiz video çekiyor. Benden size şu tavsiyem olacak. Ee, sessiz video çekmeyin. Belki imkanınız yoktur. Belki bir ay sonra alacaksınızdır. Belki bir hafta sonra. Belki de yani e, hiç alamayacaksınız ama eğer hiç alamayacaksanız sessiz video çekmeye devam edin. Ama yani örnek veriyorum, bir hafta sonra mikrofon alacaksınız. Bari bir haftada yani sessiz video çekeyim demeyin. Çünkü millet sizin ilk videonuza bakacak. E, beğenirse yani devam edecek, öyle söyleyeyim. Millet sizin sessiz videolarınızı görünce diyecek ki aa, bu sessiz video çekiyor, ben bunu takip etmeyeyim diyecek. Ama siz bir hafta sonra tekrar sesli videolara devam ettiğiniz sırada yani adam bunun farkında olmayacak maalesef ki. dokuz kişi kaldı bu arada. Ee, şuradaki demirleri falan alalım. Ee, demir kılıç yapabiliriz. Hatta bayağı bir demirim, demirimiz var. İkili tim saldırıyor şu anda. Şu demir e, hemen hemen yarı demir seti öldürebilirsek diğeri kolay olacak gibime geliyor. Olamaz. Olamaz, olamaz, olamaz. Ee, adam altta, bütün avantajı onda. Bütün avantajı onda. Ee, kaçacağım abi, maalesef ki kaçacağım. Bir altın elma yemeği, e, yemeği deneyeceğim ve evet. Abi adamda e, değişik şeyler var ya. Evet, adamı yaktık, ona bir iki kalp gitsin. Bir iki kalp girsin ona. Evet, bunu da yaktık. Ee, evet, bir tanesini kestik. Arkadaşı kesti hatta. Biz arkadaşına kestirdik. Ee, itemları giymeye gidiyor. Eğer itemları giyip e, bize saldırırsa büyük ihtimalle ölürüz yani. Çünkü e, halsizim ve tam olarak iyi vuramıyorum yani, fark etmişsinizdir. Oh, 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 oh. Evet, adam yanıyor. Büyük ihtimalle ateşten dolayı ölecek. Ee, kaçıyor yani. Canı da bayağı azaldığını hissedebiliyorum yani. Bir iki okumuz olsaydı en azından ciddi anlamda e, öldürebilirdik. Adam zırhları giydi. Ee, evet, adam tekrar yandı.
Oo, adam kaçıyor. İşte bak, bunu yapmayı hiç sevmediğim şey. Bir de taş baltamız var. Adamlar damage vuramıyoruz. Ee, bir de ben halsizim üstüne üstlük. Hızlı da basamıyorum yani mouse'a. Bu yüzden e, adamı tekrar <laughs> yaktık. Ciddi anlamda adam yanma komasına girdi. E, yanmaktan adamın e, götü soldu diyebilirim. Taş kılıcımız yokmuş. E, oh, benim taktiğimi bana yapıyor. E, o da çakmak yakmaya çalışıyor. Ama e, ben bir demir kılıç yapayım abi. Ben cidden bir demir kılıç yapayım. Yani ölmek istemiyorum boş yere. E, baltayla adama vuramıyorum çünkü demir kılıcım olursa çok rahat öldüreceğimi düşünüyorum açıkçası. E, şöyle adam da geliyor bu arada. Of of of, fall damage de yedik, fall damage de yedik. Adam tekrar <laughs> yanıyor. Abi böyle ben bir şey görmedim ya. Yani bu kadar mı bir insan e, ateş düşkünü olabilir abi? Abi adam tekrar <laughs> Abi hasta hasta beni güldürdün ya, ciddi anlamda seni tebrik ediyorum ya. Yarım demeç yarım demeç adam ateş sayesinde ölecek ha. Dur ben şuradan bir ok yapmaya çalışacağım. Ee, evet evet görüyorsunuz proluğu. Proluğu görüyorsunuz ne kadar hızlı basıyorum. Ee, cidden şu anda rahatsız olduğumdan arkadaşlar iyi bir şekilde yani ee, şey yapamıyorum. Evet, gördüğünüz üzere adamı okla öldüreceğiz yani. Adam bir ona ben vuruyorum, bir ben şey yapıyorum. Zırhı iyi olan kazanacak. Bizim de zırhımız fena değil ama ee, yani ben halsiz olduğumdan dolayı iyi oynayamıyorum. Şu anda en azından okları tutturabiliyorum yani. Ee, öyle söyleyeyim sizlere. Adam suya girerse eğer ee, oh oh oh. Evet, o, o tutsaydı adam büyük ihtimalle ölecekti. Aslında ölmeyecek. Adam Terminator çıktı çünkü. Ee, adamın cidden canı az. beş kişi kaldı. Ben, ben bu adamı kesersem herhalde büyük ihtimalle finale rahat bir şekilde kalabileceğimi düşünüyorum. iki okum var bu arada. Evet, kestik adamı. Dediğim gibi canı bayağı az çünkü. Ee, bir elmasımız var bu arada. Şöyle yaparsak tamamdır, hemen hemen full demir setiz arkadaşlar. Ee, maalesef kusura bakmayın yani halsiz olduğumdan pek iyi tıklayamıyorum. F üç A yapıyorum bir etrafıma. Şu ileride adamlar var. Fakat ben şurada bir çöplerimi yakarsam eğer benim açımdan iyi olacak. Ee, hızlı bir şekilde yakmaya çalışıyorum. Şu çakmakla şu çakmağı bir alalım. Ee, bir çakmak daha yapalım. Ee, Hasta hasta bana çakmak kullandırdın ya, helal olsun sana. Ee, ikili timi kesmiş olduk yani. Ee, şimdi dört kişi kaldı ve e, büyük ihtimalle team mi var diyorum. Yo. Ee, şu soldaki elemanı öldürürsem eğer e, diğerleri pek zorlayacağını zannetmiyorum. Zırhı iyi olan benim görüş görüşüm olarak o, ama ikili team abi galiba bunlar. Yani o ikili team değiller, ikili team değiller, kesinlikle değiller. Ee, Pro M L G zıplayışlarımızı yapalım. Ee, hızlı bir şekilde adama yaklaşalım. Abi team bunlar ya. Bakalım team mi gerçekten? Team işareti yapıyorum. Team işareti. Team. Ee, evet bunlar team değillermiş. Adam yoksa bana sağ tık yapmazdı. İkisi de yavaş yavaş üstüme doğru gelirdi diye düşünüyorum. Ee, dokuz tane okum var. Oklarımı harcamak istemiyorum. Bir diamond bulursam eğer. Bir de yani e, go now. Ee, yani nasıl desem, ben şimdi bu adamı kesersem e, diğeri clean up yapmaya gelecek. E, adam gemiye atlıyor. Ben bu adamı e, ikide bir şöyle attırırsız. Evet, tepesine atla abi, tepesine atla. Vur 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 vur. Nice. Adamı gaza getiriyorum. Adamı arkadan oltalamak istiyorum. Ee, abi. Team yapıyorum adama. Fake team tabi. Adama da inanç in, e, inansın diye bir e, iki ok tutturdum yani. Gel buraya. Kafanı yersin oku. Ee, adam parkuru tamamladı. Ee, neyse ben şu adamı bir en iyisi keseyim. Deathmatch başlasın. Ee, şöyle hızlı bir şekilde gideyim. Bana dalacak gibi hissettim. Bu yüzden biraz geri çekildim açıkçası. Ben biraz yerlerdeki okları toplayacağım diyorum da e, bakıyorum bir. Bayağı bir ok yapabilirim aslında. dört, sekiz, on iki, on altı tane ok yapabilirim. O yüzden ortaya gideceğim. Bunların ikisi birbirlerini yesinler. Diğerinin canı zaten bayağı az. O düş-, düşman da onu bildiği için onun üstüne doğru hızlı bir şekilde ilerleyecektir. Ee, yirmi bir tane ok yapabiliyoruz bu arada artık. Ee, oradaki şeyi de aldık. Evet. O adam geliyor bana doğru. Büyük ihtimalle bana saldıracak. Ee, pek güvenmiyorum yani ben bu yüzden. Ee, diye. Adama diye mi dedim? Diyen var mı abi? Diye. O, o bir dakika. Ee, adam var. Evet.